Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet Gazetesi. ABD'nin iki cephe çıkmazı. Emperyalist ABD iki cephede birden savaşıyor. Ukrayna ve İsrail. Ukrayna'da aslında Ukrayna ile Rusya değil, ABD, NATO ile Rusya savaşıyor. İsrail'de aslında sadece İsrail ile Filistin savaşmıyor. Aynı zamanda ABD, İngiltere, İsrail'e küresel güney mücadele ediyor. İki cephede de savaşı ABD başlattı. Denilebilir ki Ukrayna cephesinde ilk kurşunu Rusya, İsrail cephesinde ilk kurşunu Hamas attı. Dolayısıyla savaşı ABD başlatmadı. Perdenin önündeki görüntü elbette öyle ancak ABD 2008'de Ukrayna'ya NATO üyeliği yolunu açarak NATO'yu genişleterek Rusya'yı geriletme stratejisini başlattı ve 2014'te Ukrayna'da iktidarı darbeyle değiştirerek sıcak savaşı başlattı. ABD darbesini kabul etmeyerek bağımsızlık isteyen Donbas Cumhuriyeti'nde 2014'ten Şubat 2022'deki Rusya müdahalesine kadar zaten savaş vardı. 7 Ekim'de ilk kurşunu Hamas atmış olsa da gerçek şu: Filistin toprakları işgal altında. Gazze ağır bir ablukada ve dar bir alana sıkışmış. 2,3 milyon insanın belli periyotlarda patlamaması zaten olası değil. 7 Ekim'de olan budur ve bu patlamanın suçu ve sorumluluğu İsrail'in sürekli işgalle genişlemesini destekleyen ABD'nindir. Biden'ın Orta Doğu'da İsrail olmasaydı çıkarlarımız için bir İsrail kurmamız gerekirdi sözleri ABD ile İsrail arasındaki ileri karakol ilişkisine işaret etmektedir. Biden üç yönden baskı altında. Ancak ABD'nin emperyalist iştahıyla hegemonyası arasında artık doğru bir orantı yok. Amerikan hegemonyası zayıflıyor. ABD bu nedenle Ukrayna ve İsrail cephelerinde üç yönlü baskı altında. 1. İki cephede askeri kuvvetler Rusya'nın ve Filistinli direnişçilerin baskısı altında. 2. İki cephede de uluslararası güç dengesi ABD'nin aleyhine gelişiyor. Birleşmiş Milletler oylamalarında ABD ve İsrail'in yanında sadece 8 devlet kaldı, ikili yalnızlaştı. 3. İki cephe konusunda da ABD halkı ve devleti içinde ayrışma var. ABD Kongresi İsrail'e ve Ukrayna'ya finans desteğini tıkamış durumda. Gerçi bu tıkamanın açık gerekçesi güney sınırının güvenliği sorunu olsa da hem kimi Temsilciler Meclisi üyelerinin hem de kimi senatörlerin açıklamalarına bakılırsa artık Amerikan halkının vergilerinin Ukrayna'da harcanmasını istemiyor. Nitekim Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Batı adına savaşıyoruz diyerek ABD Kongresi'nden para istemesi, hatta ABD'den acil destek gelmezse savaşı kaybedebiliriz demesi durumu değiştirmedi. Zelenski, Washington ziyaretinden çantası boş döndü. Benzer bir durumda da AB cephesinde yaşandı. Macaristan, Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya 54 milyar dolarlık yardım paketini veto etti. Biden'ın Netanyahu eleştirisinin anlamı.
ABD Başkanı Biden'ın Netanyahu'ya dönük geçen haftaki eleştirilerini de bu çerçevede değerlendirmek gerekir. İsrail dünyanın desteğini kaybetmeye başladı. Netanyahu, İsrail tarihinin en muhafazakar hükümetini değiştirip güçlendirmeli diyen Biden, iç ve dış basınç nedeniyle manevra yapıyor, yönetiminde restorasyonla İsrail'i kurtarmaya çalışıyor. İsrail ise ABD'nin en kısa zamanda ateşkes mesajına tek başımıza kalsak da savaşa devam edeceğiz yanıtı vererek ABD'deki ayrışmadan yararlanabilmeye oynuyor. 11 ay sonra yapılacak başkanlık seçimi de dahil birçok parametresi olan bu ayrışma konusuna rağmen asıl gerçek şudur. ABD'nin siyasi desteği, silah desteği, askeri danışman desteği, bir ucu kürecikte bulunan bölgesel istihbarat ağı desteği olmasa İsrail yönetimi Gazze'de etnik temizliğe soyunamazdı. Kısacası Ukrayna ve İsrail cephelerinde gerçekte sömürgeci kuzeyle gelişen küresel güney mücadelesi yaşanmaktadır. Taktik düzlemdeki günlük gelişmelere ve perdenin önünde görünene göre değil, stratejik düzlemdeki büyük saflaşmaya göre konumlanmak gerekir.